Geçtiğimiz günlerde çok kısa bir cümle daha söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlarım, bunlar Suriyeliler vasıtasıyla Kayserimizi, istikrar şehri, huzur şehri Kayserimizi karıştırmaya kalktılar. Fakat Sayın Valimizin dirayetli duruşuyla, güvenlik kuvvetlerimizin fedakarane çalışmalarıyla ve sizlerin, siz halkımızın da devletimizle beraber olmasıyla çok şükür bu belayı çok vakur bir şekilde, güzel bir şekilde kontrol altına aldık, alıyoruz. Arkadaşlarım, güvenlik meselesi sadece güvenlik güçleri meselesi değildir. Sadece polis jandarma meselesi değil. Tabii ki polisimiz, jandarmamız güvenliğimizi sağlayacak, güvenliğinizi sağlayacak. Ama aynı zamanda milletimiz güvenlik güçlerimizle beraber olacak. Bir ve beraber olacak. Hiçbir oyuna gelmeyeceğiz. Birliğimizi, beraberliğimizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Özellikle bu sosyal medyadaki teröristlere çok dikkat edeceğiz. Çoluğumuza, çocuğumuza, çevremize sahip olacağız. Onların herhangi bir şekilde kullanılmasına müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü olaylardan sonra alınan bilgilerde başlangıçta tahmin ettik ama olaylardan sonra alınan bilgilerde bu işlerin organize olduğu, bir takım istihbarat örgütlerinin bu işin içinde olduğu, Kayserimizi ve dolayısıyla ülkemizi karıştırmak için gayret gösterdikleri de gelen bilgilerden çok açık ve seçik bir şekilde anlaşılmaktadır. Dolayısıyla birlik ve beraberlik esastır arkadaşlarım.